Evet kardeşlerim, 2023'ün son günlerindeyiz artık. Bir seneyi daha geride bırakmak üzereyiz. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla hayatımızdan bir sene daha eksildi. Yapacak bir şey yok diyoruz. Her sene daha kötüye gidiyor diyoruz. Umarım 2024 bize sağlık, barış, huzur, para, ne bileyim ağzımız tatlı olsun ya böyle, ne bileyim para mara falan da önemli değil de savaşlar olmasın, insanlar ölmesin, kavga, gürültü, patırtı ne biçim bir hale geldi ya dünya. Ne kadar zor olabilir ki yani insanca birlikte yaşamak. Anlamıyoruz yani ya, bu savaşlar mavaşlar bitmeyecek mi? 2023 yılındayız arkadaşlar. Milattan önce kaç bin sene yaşadı bu insanlar. O kadar medeniyet bilmem ne falan, ne oluyor ya? Anlamak gerçekten zor. Neyse, yapacağımız bir şey yok. Bizim elimizden gelen bir şey yok en azından. Tek yapabileceğimiz iyi bir insan olmak herhalde. İyi bir insan olursak, herkes iyi bir insan olursa ülkeler daha güzel ülkeler, dünya daha bir güzel dünya, evren daha güzel bir evren herhalde olacak, bilmiyorum. Bakacağız. Biz kendi çapımızda iyi bir insan olarak tek yapabileceğimiz katkıyı yapıyoruz dostlar. Kimsenin malında, mülkünde, şu yürüyüşleri de başlatsak mıydı ya? Neyse, bugün zamanımız var. Gözümüz yok. Ne bileyim ya, kötü niyetli düşünmeyiz kimse hakkında. Kimsenin parasını çalmayız. Arkasından konuşmayız. Küfür etmeyiz. Arada bir ediyoruz ama önemli değil. En azından videolarımıza yansıtmıyoruz kardeşim. Biz de bu kadar tertemiz değiliz değil mi? Neyse. Şimdi yavaş yavaş artık uygulamalara bakalım. Ben bugün fırsatım vardı. Bayağı bir yürüdüm aslında. Uygulamaların yürüyüşlerini bitirdim sayılır. Stepn'de kutularımızda zamanları var. Açmaya gerek yok. Az bir enerjimiz dolmuş. Onu başlatalım. Boşa gitmesin. Yürüyüş diyelim. Stepn'de çok bir değişiklik var mı diyorsanız yok. GMT'nin fiyatı biraz toparladı. 30 centleri aştı. En son fiyatlara bakacağız zaten. Bugün gündüz hava çok güzeldi. Güneşliydi. Ben de bayağı bir böyle D vitamini alma amaçlı kısa kollarla böyle yürüdüm. Güzel oldu ya. Tamam. Stepn'de durum bu. Kutuları açıyoruz. Bayağı bir gemimiz birikmişti. Zaman zaman gemleri yakıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Sistemimiz aynı. Ayakkabımız aynı. 3 tane konfor soketimiz var. Ayakkabıyı en sonunda bir gösterebiliriz aslında. Neyse, başlamışken Superwalk'u da başlatalım. Burada da ayakkabılarım satılıktaydı. Satılıktan kaldırdım. Enerjilerimizi birazcık fazlalaştırdık. Normalde 30 diyor ama ben satılığa koyunca 15 enerjiye kadar düşüyor. Genelde epikleri satışa koyuyorum. Çünkü benim 30 enerji harcayacak zamanım yok yani. Tamam, 15, 12, 13 enerjiler bizim için yeter. Yani bir saatlik bir yürüyüş demek. Tamam, bu arada benim bahsetmiştim geçen videoda. 30 level satıldı.
Markette dolaşırken bir tane 22 level gözüme çarptı. Onu aldım. 30'a yükseltiyorum. Hem yürüyorum hem 30'a yükseltince belki satışa koyarım. Böyle yani bundan sonra hani bir sistem kurduk devam diye bir şey yok. Alıyoruz, satıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bunda yürüyüşünü başlattığım 10 enerjimiz varmış. Bunu level 22'den 3'e başlattık. Her seviye kendisi kadar saat istiyor. Bunları anlatmıştık daha önce. Mesela bu 23 saat sonra 23'e yükselecek. 24 saat tekrar yükseltmeye başlayınca 24 saatte yükselecek. Bunu başlatmadan şeyi gösterseydim. Neyse, o videomuzu izlemişsinizdir herhalde dostlar. Title videosu yaptık. Orada bazı basit şeyler var. Mesela diyor ki jogger ayakkabıyla 3 kilometre yürümek. Çok basit. Bir tane jogger al, yürü. İstersen sat gitsin. Runner'la, runner belki biraz yorabilir. Koşu diyor. Şeyi merak ediyorum aslında, bir denenebilir ama uygulamayı da kandırmamak lazım. Acaba bisikletle veya motosikletle veya arabayla böyle yavaş yavaş giderken de böyle el telefonu sallasak falan o sayılır mı? Sadece bu görevler için hani böyle birkaç seferlik yapılabilir. Sürekli yaparsanız adam sizi yakalayabilir ve cezalandırabilir. Gerek yok zaten. En iyisi yürümek. Ama hani bu görevler için belki yapılabilir. O ne işe yarıyor diyeceksiniz. Title önemli dostlar. Derecenizi arttırıyor. Dereceniz artınca da yükseltme maliyetinizden kazançlarınıza, enerji boostlarınızdan harcadığınız zamana kadar her şeyi etkiliyor. Evet, Superwalk'ta da durum böyle. Superwalk'un bir iki tane şeyi vardı. Bir de ben bugün ne videosu yaptım? Ha, bunun bir oyunu var dostlar. Nereden göstereyim size? Telegram'dan gösteririm. Karanlıkta tanımıyor ya bu da bizi. Şurada herhalde ha. Şu Superwalk etkinliği. Küçük bir oyun var içerisinde. O videoda anlattım zaten. Oyunu zaten size tanıtacaktım ama hastalıktan tanıtamamıştım. Hem de bir etkinlikle birleştirmişler. Şırıngalar veriyor oyun oynadığınız zaman. Oyunu oynayıp o şırıngaları almayı ihmal etmeyin. Eğlenceli bir oyun. Tetris'e benziyor. Aynısından üst üste düşünce patlıyor. Daha büyük bir şey oluyor. Yine öyle değişik yukarıdan geliyor, görüyorsun. Nereye atacağına karar veriyorsun. Basit bir oyun. O videoda anlattım. Etkinliğin zamanı da ayın 3'üne kadar şırınga verecek. Sanırım Superwalk da Walken gibi bu küçük küçük yandan oyunlarla olayı biraz renklendirmek istiyor gibi. Öyle gözüküyor. O yüzden en azından hakim olmakta fayda var. Basit bir oyun. Belki ileride oradan bir şeyler, oyun içi bir ödüller verebilir falan. Bakalım Super Z'si vardı bir de biliyorsunuz. O ne yapıyordu? Eleman küçük koşturtuyordun falan onu. Besliyordun, seviyordun, meviyordun. Bunlarda da bence madem ki ayrı bir oyun belki olarak sunarsa Walken gibi ana oyuna bağlayıp oradan böyle küçük küçük oyun içi ödüller verebilir. Şırınga verir, mırınga verir falan. Olabilir belki. Bakalım. Şu da title için basit görevleri yapmak dedik. O görevleri bir araştırın. Size uygun bazı görevler olabilir. Dediğim gibi mesela benim için Jogger'la yürümek. Bugün yaptım o görevi. Allrounder'la yürümek falan. Onları yaparak puanları toplayın. Şeyinizi, derecenizi, grade'inizi, title'ınızı arttırmanızı tavsiye ediyorum. Bir de bunun Takımlı etkinliğiyle ilgili bir gecikme olacağından bahsetmiş. Normalde ayın bugünlerde olacaktı işte o. Ne demiş bu? Ayın 3'üne kadar sarkacağından bahsetmiş. Biz buradan bir ödül kazandık mı? Belli değil. Yani ayın 3'ünde belli olacak. Bir tane takım kazanırız diye umuyorum ben. Çok hastaydım bu süreçte. Çok fazla sizin önünüze düşüremedim bunu. Ama bir 14 takım falan oluşturduk. Umarım en azından bir takım kazandırırsak ben dahil 2 kişi, yani 3 kişi kazanmış olur. Benim ödülü de yine dağıtırız. Güzel bir etkinlik olur. Geçen sefer 2 takım kazandırdık. 5 kişiye kazandırmıştık toplam. Biraz ödüller, çekilişler yapmak istiyorum. Çok bir şey de kazanmıyoruz dostlar artık. Yani görüyorsunuz sistemlerimizi. Şöyle gelse bol bol da biz de sizlere dağıtsak. Daha yeni yeni iyileştik. Yavaş yavaş kendimizi toparladıkça çekilişlere, ödüllere devam ederiz. Tamam. Güzel oluyor, bir değişiklik oluyor. Ya bugün yaptığım videoları paylaşmışım. Superwalk'taki yürüyüşümüzü paylaşmışız. Takımlı etkinliğin bittiğinden bahsetmişiz. Bu neymiş? Walken bir karar ver artık demişiz. Bir aşağı bir yukarı sıçırttım be kardeşim bizi. Falan filan. Walken'da neyse onu uygulamayı açınca söylerim. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Twitter'dan yok. Tamam. Yürüyüşlerimiz böyle dursun. Hatta şu step'ini biz şey yapalım. Yukarıya yapıştıralım. Az bir enerjimizi harcayacağız. Bugün step'inde ne kadar harcadım, şey kazandım. 11 küsür. Akşam paylaşırım sizinle. Benimkine benzer sistemlerle ne kadar kazanırsınız sorusu kafanızda netleşsin diye her gün yürüyüşlerimi genelde paylaşıyorum. Walken'da Catletic modda gönderip ne kadar kazandığımı, ne kadar masraf ettiğimi falan anlatıyorum. Tamam. Walken'a gelelim. Ben de bayağı iyileşmişim ha bu arada. Vallahi ya, sağlık varmış ya. Sağlık gibi bir şey yokmuş ya da. Of, ne yediğin belli, ne içtiğin belli, ne yattığın belli, ne kalktığın belli. Kardeşim 2023 bizim için hastalık. Ne bileyim abuk subuk işler, savaşlar, kan, ter, gözyaşı. Umarım 2024 iyi olur dostlar. Şimdi Walken'da ben dün 1800 Walken harcadım. Dün dediğim yani önceki Catletic'e gönderirken. 1800 harcadım ve ne kadar aldım bilin bakalım dostlar. 1200 Walken aldım. 600 Walken zarar. Yöh diyeceksiniz ama doğru. Yani bu Walken'ın şu Catletic'i PvP modunu artık bir oynanabilir hale getirmesi lazım kardeşim. Şimdi bana da takipçilerimiz soruyor. Abi biz işte yeni girdik de bir tane Catlet aldık, ne yapacağız? Veya ne bileyim oyuna yeni gireceğiz, ne yapalım? Yani adama ne söyleyeceğimi bilmiyorum. PvP oyna diyeceğim. Hem zaman ağırlıyor hem doğru düzgün kazancı yok. Neyle yarıştığını bilmiyorsun. Ne kazandığını bilmiyorsun. Catletic'e gir diyeceğim. Adam rankını yükseltmesi lazım. Bak benim rankım 9 olduğu halde gönderdim. Ne yapayım yani? Çünkü paramız az.
Paramı sen geri vermiyorsun. Benim para Catlet'e gönderdiğim parayı bile geri vermiyorsun kardeşim. Nasıl benim param 10.000 Walken olabilir? Neyse, bir dahaki sefere olacak herhalde. Şimdi adama Catlet'e gir desem rankını yükseltmesi lazım. Bakın dostlar, rank konusu burada hangi maddeler yapmanız gerektiği, hangi rank için hangi maddeler olduğu yazıyor, tamam mı? Rankınızı en kötü ihtimalle 8'in üstünde, 9'un üstünde ve hatta bence 10'un üzerinde 10 olması lazım yani en az. Yapmazsanız Catletic'te çok az. Yani bak ben rankım 10 iken gönderdim o elemanları. Çilek desteğim %10, 1800 harcadım, 1200 aldım. Ben takipçilerimize nasıl söyleyebilirim kardeşim? İşte Catletic'e gir kazanırsın. Tamam, bazen çok veriyor ama bazen de çok az veriyor. O yüzden Catletic'te, PvP'de, şurada burada ortalamaya bakacağız. Bir haftalık, 10 günlük ortalamaya bakmazsak kazandırmayabilir. Mesela bir kere oynasaydım ben bu oyunu, yeni giren birisi olsam, sistem kursam, bir kere yarışmaya göndersem 1800 harcayıp 1200 kazansam söverek çıkardım oradan. O yüzden bu Walken'ın bu şeyleri biraz düzenlemesi lazım. Tamam, çok fazla verme ama adam 1000 yatırdıysa en az 1000 ver be kardeşim. Karı da bırak, maliyetini ver bari ya. Oh, işte yarışma modları burada. Yeni gelen birçok arkadaşımızdan sorular geliyor. Dostlar bunları nasıl anlatalım bilmiyorum. PvP'nin ayrı videosunu mu yapalım? Catletic'in ayrı videosunu mu yapalım? Çünkü adam diyor ki mesela ben yeni girdim abi. 3-5 tane Catlet'im var, ne yapayım? Çok ucu açık bir soru. PvP'ye gönderebilirsin. PvP'yi adam hiç bilmiyor. Catletic diyorum. Mesela Catletic'te birçok detay var. Rankı var, çileği var. PvP'de yarışması için çilek alması gerekiyor. Yeni ilk giren birisi için söylüyorum. Bunları nasıl yapalım? Ayrı ayrı başlık videolar yapalım en iyisi. PvP modunu baştan sona yeni giren hiç bilmeyen birisine anlatalım. Çileğin olacak, hangi ligde yarışman gerektiğini gösterecek falan, böyle bir temel video mu yapalım? Ne yapalım dostlar? Bakın ne diyor mesela bu? 10 tane çilek harcarsın diyor. 126'ya kadar puanın varsa burada yarışabilirsin diyor. Mesela şu benim eleman artık 126'yı açıyor. 129 puan olduğu için bir üst kategoride yarışabilirsin diyor aynı lig içerisinde. Bunun içerisinde de çeşitli ligler var gördüğünüz gibi. Puanlara göre değişiyor falan. Yani çok hikaye var. Hemen Catlet'ı alıp başlayamıyorsun. Yani başlarsın da bilmen lazım birazcık. Bizim eski videoları bir karıştırın. Ama biz bunu kısa kısa en iyisi videolarını yapalım. Yoksa anlatmak zor olacak. Ayrı ayrı birçok kişiden soru geliyor. Cevaplamak da detay anlatman lazım yani. Nasıl anlatacağım bunu mesela? Tamam. Bu Catlet'ları PvP modunu mesela en kötü ihtimalle ben mesela şöyle yapıyorum. Sadece rankım düşmemesi için yeterli miktarda yapıyorum. O da ne diyor mesela bakın.
PvP modunda nerede diyor? 20 yarışma yap diyor. 7 günde ortalama 20 dediğine göre günde 20 tane yaparsan 7 günde ortalaması 20 olur. Ben günde 20 taneyi tutturacak kadar PvP yapıyorum. Tek amacım bu. Oradan bir şey kazanmak değil. Çünkü abuk subuk bir yarışmaya dönüştü orası. Ne gönderdiğini biliyorsun. Hangi kategoride yarıştığın belli değil. Kimin geldiği belli değil. Uğraş babam uğraş. Bir de zaman alıyor. O yüzden benim olayım Catletic ama bu Catletic'i de birazcık bir düzenlemesi lazım Walken'ın. Az önce bahsettim işte. Konular belli. Onun dışında çark ödülüm var. Günlük görevlerine bir bakabilirsin. Ben hiç bakmıyorum artık. Bu PvP modunu belirli sayıda 50, 150 ve 350'şer kez yarıştığın zaman şuradan da sandıklar da veriyor. Mesela biz almış mıyız? İlk sandığı almışız bakın. 50 tane yapınca bir veriyor. 150 tane bir tane daha yapınca ve sıfırdan sayıyorum. 350 bir daha yapınca. Bu kutuları veriyor. Bu kutulardan da çok önemli bir şey çıkmıyor ama neyse. Ha, biz bir de şey kazanmıştık ya. 7 gem, 15 walken ve 10 çilek. Biz geçen etkinlikten ne kazandık? Nasıl bir şeydi o? Hani görevler vardı da ben de sizinle paylaşmıştım. Arkadaşlar sizin bireysel olarak kazanma şansınız yok denecek kadar az. Ama bizim linkten girdiğiniz zaman bize her linkten giden kişi 20 puan kazandırıyordu. Belki bu şekilde biz kazanırız dedik. Biz kazanırsak da bir ödül veririz dedik. Bunun ödülü nedir? Ne zaman gelecek? Ne gelecek? Onu ben de bilmiyorum. Çünkü çeşitli ödüller vardı ve çok da takip etmedim. Ama bize bir ödül gelir. Biz de o ödüle orantılı ucundan kıyısından bir şeyler veririz, tamam mı? Bu da böyle aklıma gelmişken söyleyeyim. Telegram linkimiz aşağıda var. Twitter linkimiz de var. Orijinal hesaplarımızı takip edin dostlar. Abuk subuk ismimizle ilgili dolandırıcı hesaplar var. Onlara sakın aldanmayın. Super Walk aklıma gelmişken Telegram'ı yok veya herhangi bir uygulamanın Telegram'ına yazdığınız zaman size hemen özelden damlarlar, tamam mı? Yetkili isimleriyle yetkiliymiş gibi yazarlar size. Sakın onlara cevap vermeyin. Onlarla sohbete girmeyin. Sizi kandırırlar, dolandırırlar, paranızı alırlar, hesaplarınıza el koyarlar. Kriptonuzu sadece o oyunla ilgili değil, çok daha fazla kayıplara uğrayabilirsiniz. O yüzden hiç onlara mail etmeyin dostlar. Size kimse Telegram'dan, özelden, bilmem nereden bir şey yazıp yardım etmez, tamam mı? Bunu da söylemiş olalım. Walken sen de çık ulan hayatımızdan diyoruz. Ve neyimiz var? Piyasalar. Güzel. Şu step'ini bitirdik mi? Çok az kalmış. Bitmek üzere. Tamam. Allah. Her yere cam kırmış atmış hayvan herifler ya. Şurada değişime göre bir yüzde sıralayıverelim bakalım. Pozitif anlamda. Evet.
GMT 30. Yani 11 kazanırsan 3.3 yapar. Güzel. Günlük GMT şeyden Stepn'den demek ki 3 dolardan fazla kazanıyoruz. Bu iyi bir şey. GST düşerse bizim için iyi. Cry'da 23-24 bandında sıkıştı birazcık bakalım. Walken'da bir yukarı bir aşağı 87'lerde. Aurora biraz aşağı salmış 10. O Solana toparlanmaya başlamış. 100'ün altına falan böyle salar gibi yaptı falan. Ama 120-130'larda kadar da bir çıkmıştı değil mi? Önemli değil. Bizim giriş noktamız çok aşağıda olduğu için ben solda herhangi bir satış yapmadım. Uzun vade tutuyorum elimde. Yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Ta aşağılara da inerse abi ya biz satmadık demeyin kardeşim. Satıyorsan, alıyorsan, ne yapıyorsan yap. Tia biraz toparlanmış. Sui. Bunlarda dostlar hepsine bakmaya gerek yok. Ben oyunla ilgili olanlara günlük bakıyorum. Bunları sepet videosu yapmıştık. İzlemediyseniz bir bakabilirsiniz. Bunlar sepetimizde olanlar. Genel olarak iyi durumdayız. Tamam, oyunlara baktık. Bir de şeye bakalım. Dolar. Aha, 30'a doğru geldi. Doları 30 kabul edelim artık. Eskiden 3 ile çarpıyorduk. Hatta 2 ile çarpıyorduk değil mi? Doları 2 ile, Euro'yu 3 ile çarpıyorduk. Şimdi doları 30 ile Euro kaç oldu? Biz Euro ile pek ilgilenmiyoruz. Euro da 40 mı olacak artık? Ama sterlin daha 40 olmamış. O da 32 falandır herhalde Euro. Sterlin de 38'lere doğru gidiyor. Güzel. Yani güzel derken öyle anlamında. Altın 23'ü geçmiş. Altın nereye gidiyor kardeşim? Bu TL bazında bakıyoruz değil mi biz buna? Ziraat yok şeyden, borsadan alınabilecek altın olarak bakıyorum ben buna. Böyle girip direkt borsa hesabından altın olarak bunu bu rakamlardan alıp satabiliyorsun. O yüzden TL üzerinden bu böyle olabilir. Dolar olarak bakınca çok da farklı olmayabilir. Yani çok fazla artmış olmayabilir. Biz buna dolar bazında bakalım. Onu ekleyelim grafiğimize. Çünkü artık borsayla da fazla işimiz yok. Borsada ne var ne yok sattık kardeşim. Çok az böyle minimal yani. Hani borsada da bir şeyimiz var diyeceğimiz, hiç bakmasak da olacak şeyler var içerisinde. Rakamlar var küçük. İstanbul borsası birazcık toparlanmış gibi 7400. Bakalım ne yapacak borsa. Uzun vadede herhalde toparlayacak. Evet dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Özlemişim ya vallahi. Şöyle sağlıklı bir şekilde yürümeyi, konuşmayı, sizlerle buluşmayı. Sağlık çok önemli dostlar ya. Sağlığınız olmadığı zaman hiçbir şeyin tadı yok. Ne para ne pul tat vermiyor. Ağız tadı mı diyelim ona, sağlık mı diyelim, yaşama sevinci mi diyelim. Hepsi bir arada işte. 2024 geliyor. Sizlere sağlıklı, huzurlu, barış dolu. Daha bunun tabi birkaç gün var. Videosunu bir daha yaparız. Yılbaşı özel videosu falan yaparız. Ne alakaysa. Biz yürümeye devam ediyoruz dostlar. Yürümek önemli. Hastayken bile yürümeye çalıştık. Sağlıklı olmak için de bizim de yapabileceğimiz şeyler var sanırım. Herkes kendini çok iyi tanır. Size iyi gelen şeyleri bulup onların üzerine gideceğiz. Hayat gördüğünüz gibi kısa. Yıllar tıkır tıkır geçiyor. Ve bir bakıyorsun geride önemli birkaç tane bir senede hatırlayacağım birkaç tane olay oluyor. Yılların içerisini güzel şeylerle doldurabilirsek ne mutlu bize. O zaman kendinize iyi bakın. Zengin bitirişi yapıyoruz. Şak diye bitiriyoruz. Görüşmek üzere.